Kız şey diyorum.
Ha baktık baktık evet evet.
Onu hemen sahiplenin.
Zaten hemen zaten sahipleneceğiz. Ben takip ettim şeyden.
Ha. Hemen gider alırsınız.
Ha.
Aynen.
Ya o adam beni sinir etti.
Beni kokluyor musun?
Dur şunu çekeyim şunu bari sonra.
Beni kokluyor musun sen?
Kedimizin hayranı gelmiş.
Çok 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 çok. Çok çok.
Bugün rahat bırakmadılar.
Kimi?
Kardeşim geldi ya çocukları falan vardı.
Aa, sen çok mu güzelsin?
Hmm. Uyuyamadı bir de. Çocuklardan da korktu.
Ve yabancı daha yeni görüyor ya.
Ya e, kediler normalde bazıları alışkın ya korkuyor artık yabancı görmekten.
Hı hı.
Yani daha
Bir de aldığımızdan beri bize misafir gelmedi öyle.
Hı hı.
Görünce şu kalabalığı şaşırdı.
Ya çok güzel.
kalabalık da
Çok güzelsin sen ya. Oo, tatlı. Şimdi yerim ben. Uykusu da var. Oo, kucağımda uyuyabilirsin istediğin kadar. Hı? Bizim kedi de kucağımızda uyuyor. Sen de uyuyabilirsin kucağımızda.
o, o, o bizi kucağı uyumak yerine kucağımızda o bizi rahatsız ediyor gece. Koşturuyor sağa sola.
Ne güzel işte. Böyle bir kedi var daha ne istiyorsun sen? Bizimkisi böyle bile değildi normalde. Biraz daha yaramaz.
Evet.
Şey dişiydi ama ondan.
Hı?
Dişiler biraz daha hırçın oluyor.
Evet. Nereye gitme ne
Hı hı.
Sıkıldı bak sıkıldı gitmek istiyor.
olur. Gitme ne olur.
İki dakika iki, iki dakikada sıkılıyor.
Sen miyavlıyorsun Ayşe ya. Sen niye miyavlıyorsun? Sanki biraz
<laughs> Bakışlarım.
Kendine gel. Adam nasıl bakıyor?
Yapma diyor. Yapma diyor bak.
Ha.
Aa elini çek. Ben de sevdim. Bak izin ver ben şu. Biraz sesimi Çok sinirlendim ona.
Bakışa bak.
Çok sinirlendim.
Burnuna ısırır bak.
Sırası benim kedim de ısırıyordu.
Burnumu benim de ısırıyor.
İzin verme. İzin versene biraz.
Sevsin abla.
İzin versene biraz. Tamam.